Erkeklerde unutulmuş bir hormon olan progesterondan bahsetmek istiyorum. Progesteronu genellikle kadınlarla, menopoz ve adet döngüsü gibi sorunlarla ilişkilendiririz. Peki progesteron erkeklerde ne yapar? Bu videoda progesteronun erkeklerdeki öneminden, özellikle de testosteron için bir öncü madde olmasından bahsedeceğim. Progesteronun ilginç bir yanı, normal testosteron seviyelerinin korunmasına yardımcı olmasıdır. Progesteron ayrıca beyindeki iltihaplanmayı azaltır. Bu, iltihap önleyici bir maddedir. Yeni beyin hücrelerinin oluşumu olan nörogenezi artırır. Progesteron, demans, Parkinson ve Alzheimer'a karşı kesinlikle koruma sağlar. Progesteronun ayrıca antidepresan etkileri de vardır. Bunlar, progesteronun beyin üzerindeki bazı etkileridir. Ancak genç yaşlarda progesteron sperm üretimini artırmaya yardımcı olur. Progesteron ayrıca kas kütlesini korumaya yardımcı olur. Bağışıklık sisteminde rol oynar. Progesteron ayrıca prostatın korunmasına ve büyümesinin önlenmesine yardımcı olur. Aslında finasteride adlı ilaç progesteronun sentetik bir türevidir. O ilacın progesteron gibi yaptığı şeylerden biri, testosteronun DHT adı verilen bir şeye dönüşümünde rol oynayan enzimi engellemektir. DHT, testosteronun daha güçlü bir formudur. Bu da prostatın boyutunu artırabilir. Bu ilaç, prostatın küçülmesine yardımcı olmak için o enzimi engeller. Ancak progesteron bunu yan etkiler olmadan çok doğal bir şekilde yapar. Progesteronun yaptığı bir diğer şey ise erkeklerde meme dokusu riskini azaltmaya yardımcı olmasıdır. Progesteron seviyemiz nasıl düşer ve normal progesteron miktarını nasıl artırabiliriz? Böylece daha fazla testosteron ve diğer ilgili hormonlara sahip olabiliriz. Bu steroid hormonların hepsi kolesterol adı verilen bir hammaddeden gelir. Ve bu kolesterolün özellikle hormonlar açısından neden bu kadar önemli olduğunu açıklar. Pek çok kişi statin ilaçları kullanıyor ve bu otomatik olarak bu çok önemli hormonları üretme yeteneğinizi kapatır. Bu seviyeden başlayalım ve sonra bu tüm süreci nasıl iyileştirebileceğimizi görmek için detaylara inelim. Kolesterolü nereden alabiliriz? Sardalye balığı, karaciğer gibi organ etleri ve yağlı etlerden iyi miktarda kolesterol alabilirsiniz. Kolesterolü peynirden de alabilirsiniz, ancak düşük yağlı peynir değil, tam yağlı sütten yapılan peynirden bahsediyorum. Kolesterol daha sonra pregnenolon adı verilen bir maddeye dönüşür. Pregnenolon, mutluluk hormonudur çünkü diğer hormonları artırmaya yardımcı olur. Soru şu, pregnenolon almaya başlamalı mısınız? Aslında hemen değil, hemen almanızı önermem. Eğer pregnenolonu bir takviye olarak alırsanız, reçetesiz olarak temin edebilirsiniz. Alması oldukça kolaydır ancak pregnenolon, progesterondan hemen önce gelen bir öncüdür.
Her zaman başlangıç olarak yalnızca 5 ila 10 miligram almanızı öneririm. Bu oldukça küçük bir miktardır. Buna ihtiyacınız olmayabilir ancak bunu belirtmek istiyorum. Eğer kofaktörleri denediğinizde hala işe yaramıyorsa bunu biraz sonra ekleyebilirsiniz. Kolesterolden pregnenolona geçmenizi sağlayan 3 kofaktör vardır. Birincisi magnezyumdur. Magnezyum eksikliği yaygındır. Düşük testosteron sorunu yeterince magnezyum alarak kolayca çözülebilir. Ve önerdiğim magnezyum türü magnezyum glisinattır. Bunu yatmadan önce almanızı öneririm. Bu da tüm hormon kaskadının çalışmasını sağlar. Magnezyumu avokado, yeşil yapraklı sebzeler, kabak çekirdeği ve bitter çikolata gibi yiyeceklerden alabilirsiniz. Bir sonraki kofaktör çinkodur. Birçok kişi sadece çinko alarak testosteron seviyelerini artırır. Çinkoyu kabuklu deniz ürünleri, istiridye ve kırmızı etten alabilirsiniz. Son kofaktör B3 vitamini yani niasindir. Bunu besin mayasından alabilirsiniz. Bunu bir takviye olarak alabilirsiniz. Size kızarıklık etkisi veren niasini alın. Bu kalbinize yardımcı olabilir. Bu biyokimyasal yolu artırmak için size birkaç şey önerdim. Bu biyokimyasal yolu farklı noktalarda engelleyebilecek şeylere de değinmek istiyorum. Daha önce statinden bahsetmiştim. Statin, hormonları engellemek için kötü bir üne sahiptir. Çünkü bunu üretmek için gereken ham maddeleri engeller. Eğer bir statin kullanıyorsanız veya doktorunuz sizi statine başlatmak istiyorsa, geri çekilip şunu yeniden değerlendirin. Buna gerçekten neden ihtiyacınız var? Başvurabileceğiniz birçok kardiyolog vardır ve statin ilaçlarına çok karşı olabilirler. Eğer lipid profilinizi, kolesterolünüzü dengelemek istiyorsanız, bunu yapmanın birçok başka yolu var. Bir yol, sadece rafine karbonhidratları ve şekeri azaltmaktır. Ne yazık ki tıp camiası buna odaklanmıyor. Bunun yerine size kolesterolü engelleyen bir ilaç veriyorlar. Koenzim Q10 alıyor olmalısınız. Bu çok ama çok önemlidir. Çünkü almazsanız kaslarınızla ilgili sorunlar yaşayacaksınız. Bu en büyük yan etkilerden biridir. Bu koenzim Q10 adı verilen bir şeyi tüketir. Bu süreci engelleyen 3 başka şey daha var. Birinci madde, kronik stres. Stresi nasıl azaltırız? Ashwagandha ve B1 vitamini stresi azaltmanın en etkili yollarından biridir. Çünkü oksitosin adı verilen bir hormonu artırabilir. Belirli bir fermente mikrop alarak oksitosin seviyelerinizi yükseltebilir ve stresi büyük ölçüde azaltabilirsiniz. Bu yolu tamamen kapatabilecek bir sonraki şey insülindir. Bu, çok fazla işlenmiş karbonhidrat veya şeker tüketiminden kaynaklanır. Üçüncü şey, çevredeki endokrin bozucular, plastikler, kimyasallar, ağır metaller gibi östrojen taklit eden maddelerdir. Bu östrojenik etkileri azaltmaya yardımcı olacak birkaç şey var. Bunlardan biri, düzenli olarak turpgillerden sebzeler, Brüksel lahanası, lahana, brokoli, karnabahar veya roka tüketmektir. Ayrıca bu plastiklerin bir kısmını filtreleyecek bir su filtresi edinmelisiniz. Bu üçüncü maddeydi. Aslında dördüncü bir madde daha var.
Alkol, testosteronunuzu gerçekten baskılar. Üzgünüm, ben sadece bir aracıyım. Lütfen hemen videodan çıkmayın. Henüz bitirmedim ve bu yolu tamamen kapatacak son bir şey daha var, o da iltihaplanmadır. Vücutta meydana gelen birçok iltihaplanma, yeterince D vitamini tüketilerek çözülebilir. D vitamini, iltihabı azaltarak dolaylı olarak hem progesteronu hem de testosteronu artırabilir ve sadece küçük miktarlar almak istemezsiniz. Her gün en az 10.000 IU D vitamini günlük bakım dozu olarak almanız gerekir. Eğer düşük testosteron veya düşük progesteron seviyeniz varsa, yeterince güneş aldığınızdan emin olmalısınız. Ya da bunun için yaklaşık 20.000 IU D3 vitamini içeren bir takviye alın. Bu, yaz güneşinde sadece 40 dakikaya eşittir. Tamam, bu miktar o kadar da fazla değil. Ancak bu D vitamini vücuttaki iltihabı azaltmak ve bu kimyasal yolların çalışmasına izin vermek için gerçekten çok önemlidir. Kolesterole ek olarak testosteronu artırmak istiyorsanız yeterli kaliteli proteine sahip olduğunuzdan emin olun. Ve listenin başında tamamen otla beslenmiş kırmızı et bulunur. Sadece sığır etinden bahsetmiyoruz. Kuzu eti de tüketebilirsiniz. Eğer bunu testosteronu artıracak bir başka şeyle birleştirirsek, örneğin haftada birkaç kez yüksek yoğunluklu, aralıklı antrenman veya direnç antrenmanı yapabilirsiniz. Vücuda daha fazla testosteron üretmesi için gerçekten bir uyarıcı eklemiş olursunuz. Egzersizle ilgili bir nokta da aşırı antrenmandır. Eğer aşırı antrenman yaparsanız testosteronunuzu düşürürsünüz. Neden mi? Çünkü kortizolü artırırsınız. Aralıklı egzersiz türlerini yapmalısınız. Uzun yürüyüşler ve bu gibi şeyler yapabilirsiniz. Orta ya da yüksek nabız hızında uzun süre egzersiz yapmak istemezsiniz. Bu, testosteron için iyi değildir. Umarım progesteron hakkında ne yaptığı ve testosteronla nasıl ilişkili olduğu konusunda biraz daha fazla bilgi edinmişsinizdir. Ve eğer bir erkekseniz progesteron seviyenizi nasıl biraz artırabileceğinizi öğrenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.